YouTube'da ilk videonuzu yüklemek eğlenceli bir rehber. Bir giriş, ilk videonuzu yüklemeye hazır mısınız? Merhaba arkadaşlar, YouTube'daki ilk videonuzu yüklemek için hazırsınız değil mi? Ya daha çok var diyenler de olabilir. Endişelenmeyin, bugün hem eğleneceğiz hem de işi çözeceğiz. Hem düşünsenize PewDiePie bile bir zamanlar ilk videosunu yüklemişti. Şimdi o videonun nerede olduğunu bile kimse bilmiyor. Peki, bu yolculukta yanınızda kim var? Tabii ki ben. Hazırsanız kahvenizi alın, kulaklarınızı dört açın ve başlayalım. Bu arada abone olmadıysanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. iki. Dosya hazırlığı. Dosyanızın adını öyle bir Richard koymayın. Tamam, videonuzu çektiniz. Harika ama şimdi bu dosya adını ne yapacağım diye düşünüyorsunuz değil mi? Ee, düşünmeyin. İşte yapmanız gerekenler. Dosya adı, ilk video vlog iki bin yirmi beş nokta import gibi bir şey yazın. Hatta içine birkaç emoji ekleseniz bile olur. YouTube dosya adına bakarak bile videonuzun ne olduğu ne olduğunu anlar. Format, M P dört formatını kullanın çünkü YouTube'un en sevdiği bu. H E Q altmış dört sıkıştırmasıyla da kaliteyi koruyabilirsiniz. Evet, teknolojik terimler ama kulağa havalı geliyor değil mi? Çözünürlük yedi yüz yirmi p veya bin seksen p, yani en azından videonuz bulanık olmasın. Kimse patatesle çekilmiş video izlemek istemez. üç. Yükleme süreci, işin eğlenceli kısmı. Şimdi sıkı durun çünkü işin kolay kısmına geldik. Videoyu yüklemek. Hazır mısınız? bir. YouTube hesabınıza giriş yapın. Girmediyseniz şimdi mi söyleseydim? iki. Sağ üst köşedeki kamera simgesine tıklayın. Hani şu küçücük kamera, tıklayın ve video yükle seçeneğini seçin. üç. Videonuzu sürükleyip bırakın ya da dosya seç butonunun tıklayın. İşte bu kadar basit. Peki ya o sırada internetiniz koparsa? Şaka şaka, olmaz öyle şey. Ama tedbirli olun, ne olur ne olmaz. Meta veriler, videonuzun kimliği. Videonuzu yüklediniz, şimdi sıra ona bir kimlik kazandırmakta. Hadi bakalım buraya biraz yaratıcılık katalım. Başlık muhabbet kuşu eğitimi, ilk adımlar ve ipuçları gibi bir şey yazın. Kısa, net ve ilgi çekici olsun. Videonun içeriğini anlatın ama bunu yaparken sıkıcı olmayın. Mesela muhabbet kuşunuzla konuşmaya başlamanın tam zamanı. İlk adımları öğrenmek için bu videoyu izleyin. Etiketler, muhabbet kuşu, eğitim, ipuçları gibi anahtar kelimeler ekleyin. YouTube bu etiketleri seviyor. Ama abartmayın, elli tane eklemeyin. Ve tabii ki küçük resim. İzleyicinin dikkatini çekecek bir görsel hazırlayın. Parlayan renkler ve ilginç bir ifade kullanın. Mesela ben olsam muhabbet kuşuyla selfie çekerdim.
beş. Kapanış ilk adımı attınız, şimdi devam. Evet, ilk videonuzu yüklemek bu kadar basit. Peki siz hala neyi bekliyorsunuz? Yükleyin, yayınlayın ve izleyicilerinizi beklemeye başlayın. Hatta bana da haber verin, gelip ilk beğeniyi ben atarım. Unutmayın, bu daha başlangıç. Önümüzdeki eğitim serilerinde çok daha detaylı şeyler öğreneceksiniz. Ama merak etmeyin, beşinci videoda tüm sırları açığa çıkaracağım. Şimdi abone olun ve o videoları kaçırmayın. Hadi ilk videonuzu yükleyin ve dünyaya kendinizi gösterin.